Türkmenistan'da TürkmenTel iki bin yirmi üç fuarı vardı. Fuarda bilgi ve iletişim teknolojileri alanındaki çalışmalar değerlendirildi.
Aşkabat Ticaret ve Sanayi Odası Fuar Merkezi'nde Uluslararası Telekomünikasyon, Telemetri, Bilgi Teknolojileri ve Yayın Ekipmanları TürkmenTel iki bin yirmi üç Fuarı'nın açılışı yapıldı. on altıncısı düzenlenen etkinliğe hükümet üyeleri, kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileriyle otuz ülkeden yetmişten fazla firmayı temsil eden çok sayıda yönetici ve uzman katıldı. Resmi açılış töreninde Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un katılımcılara gönderdiği mesajı okundu. Türkmen lider mesajında bilgi ve iletişim alanına yönelik yatırımlarla yeni dijital teknolojilerin kullanıldığını söyledi, İletişim hizmetlerinde kalite standartlarının her geçen gün artırıldığını ifade etti. Akıllı şehir konseptinde inşa edilen Arkadağ şehrini örnek gösteren Berdimuhamedov, şehirlerin artık modern mimari tasarım ilkeleriyle dijital teknolojilerin birleştirilmesiyle oluşturulduğunu ifade etti. Fuarda Türkmenistan'daki en son geliştirilen iletişim araçlarının tanıtımı yapıldı, sektörde yeni işbirliği fırsatları değerlendirildi. Ardından düzenlenen konferansta telekomünikasyon sektörünün gelişimiyle teknoloji politikaları masaya yatırıldı.